Vallahi SSV'deki ilk eve düşeceğim. Yolun çatalı var ya, T gibi bir yer orada.
Boy, boy, you know you really turn me on. Boy, boy, I love the way you move to this song. You got my booty twerking, turned up on the way you working all night, all night long. You got my body jerking with the way your hips are swerving all night, all night long. You got my booty twerking, turned up on the way you working. You got my body jerking with the way your hips are swerving. You got my booty twerking, you got my body jerking, you got my booty twerking, you got my body jerking.
Ha 5'te 1 şu an. 250 200.
Bir hali var yani, o daha tehlikeli.
Bomba alabiliyoruz değil mi kanka?
Ar bulduk, alamıyoruz kardeş. Bomba al canım, bomba olur.
Bombamıza da karışmasınlar artık. Nedir ya?
All night long.
Ya adamlar magnum.
You know you really turn me on. Boy, boy, I love the way you move to this song. You got my booty twerking, turned up on the way you working all night, all night long. You got my body jerking with the way your hips are swerving all night, all night long.
İyi selamlar kardeşim. Aleykümselam. Hoş geldiniz.
Normal bomba bulamadım ya.
Bence daha fazla dur beklemeden gidelim buradan ya.
Bizim açık araziye çıkmamız lazım ya. Darda çok gezmeyelim böyle.
Aynen. Ben arabayı buldum.
Bomba zannettim ben. Adamlar arabayla gelirse zaten direkt arabalarını patlatacağız. Olacak bu yani. Magnum Rush yapalım mı kardeş?
O ne abi ya? Magnum Rush mı olur? Zaten aim havaya patlıyor. Bir araba geldi. Polis geldi lan.
Ghost var galiba oyunda ya.
Kardeş polis geliyor arkanda.
Hani lan?
Bak geliyor. Lan.
Hop! Ne yapıyorsun oğlum? Sen kimsin ki? Lan <laughs> Çete mete yazsana, nereden bilelim?
Kanka polis sandık.
Ghost sandık. Kusura bakma kardeşim benim.
Oğlum bizi ya.
Aklım çıktı ya.
Dırın dırın. Ghost'a gitti lan. 007 Ghost'a gitti. Hadi bakalım selamünaleyküm. Açtım mı 5 daha? Alamam. İlk ve sen olsun Ahmet. Onaylandı. Öldürme bizi. Öldürme o zaman bak tıklamışız. Doğru iyi. Ahmet senin şeylerin var mı? Yaptım. Hı. Kardeş aramıyoruz. Mermileri ben alayım lan. Adamlar bizi öldürecek pişman olacak. Aynen aynen, bize öldüren adamlar plate'lere bak diyecek ya. Adamda iki tane kevlar var. Kit var, her şey var, silah yok, mermi yok.
Araba cayır cayır yanıyor kanka.
153. Ahmet'in karakteri kadın.
Aha araba. Ya aha adam var lan.
Adam var içinde, vursana.
Yanıyor Allah vurdum. Kaskını aldım birinin lan.
Hadi patlat sen Ahmet. Hayda. Ayağında araba.
Hadi, arabaya dön, arabaya dön. Atla. Atla atla Ahmet.
Atlayamıyorum, atlayamıyorum, atlayamıyorum. Yürü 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 yürü.
Ahmet öldü.
Kaskımı mı aldı lan o? Yok.
Sen devam et.
Bak şimdi nasıl alıyorum adamları, izle.
Abi polis arabası onları vektör atıyor, gel. Gel gel, kaç kaç kaç, arabaya gel, arabaya gel. Arabaya gel, arabaya backstep yiyorlar. Gel diğerlerinin arabasını patlatalım Ahmet, gel. Gel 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 gel.
Geliyorum. Sıkabilirim burada.
Hayda ya da eyvallah.
Magnum Power.
Gel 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 gel, arabaya gel, arabaya gel, arabaya gel, arabaya gel. 131 kalmış burada.
Ay çok heyecanlı. <laughs>
Bir tane kaldı galiba Ahmet, vuramadılar.
Bana da öyle geldi. Lan vuruyor ananı sikeyim.
Ölme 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 ölme.
Bir tane daha vurdu. Bir tane, iki tane daha vurursa öldük. Hadi oğlum mermim bitsin artık. 30 tane değil mi mermi ya?
Bekle Ahmet, bekle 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 bekle.
Yatıyorum zaten, canım çok az.
Öldü o. Kaskı yok. Bir daha attım Ahmet. Kaskı yok Ahmet.
Hı. Bir tane daha vurdum. Adam öbürü açtı. Şeyde.
Nerede adam ya?
Kanka niye? Adam bence sisin içinde ya. Dur şimdi vururuz. Benim niye canım dolmuyor abi? Saçmalık. Fazla gitme lan.
Adam nerede oğlum?
Logout mu attı acaba? Dur bakayım, ölüp geliyor. Taşta değil kanka.
Öldü lan adam. Aha.
Headshot! Baba headshot.
Yürü be. Kaskını aldık oğlum o kadar.
Abi Magnum iyiymiş.
Magnum mermisi bulmamız lazım ama benim mermi bitti. Bunda yok.
Ha, iki daha patladı.
Boy, boy, you know you really turn me on. Boy, boy, I love the way you move to this song. You got my booty twerking, turned up on the way you working all night, all night long. You got my body jerking with the way your hips are swerving all night, all night long. You got my booty twerking, turned up on the way you working. You got my body jerking with the way your hips are swerving. You got my booty twerking, you got my body jerking, you got my booty twerking, you got my body jerking.
Arabayla gelen olur buna ya. Buna bir pusalım.
Gelirse arabası olmaz kardeş.
Madem ben size iyi bölüm mü? Vallahi kişiye göre değişir kanka ya. Çünkü
Aha bu evde kesin adam oluyor kanka.
aha adam var. Bir hit attım. İki hit.
Araba.
Ahmet cover'ımız hiç yok kanka. Araba var orada, araba atalım mı?
Cover'ımız yok. Cover'ımız yok işte dediğin gibi. Ben arabaya döndüm.
Kanka arkadan sıkıyor adam, kaç bir. Evden sıkıyor, evden adam. Hop kaskım gitti.
Gördüm gördüm.
Gel ağaçlara, gel ağaçlara. O iki hit attım o adama da ölmedi ya.
Hep bu eve atıyor bu drop'u da insanları çıldırtıyor ya.
Araba patladı mı Ahmet? Bayağı vurduk onu ama.
Hayır. Patlamış da olabilir.
Gel gel.
Bilmiyorum, gidiyorum.
Soldan gelsene benimle.
Hadi eyvallah. Dareyle sıkıyorlar. Ayıp. Bence Magnum sikilmiş gelmeli ya.
Araba var, araba var, araba var.
Kafayı dikkat et. Ölmeyek. Aha 7 kişi kalmış oğlum. Dur dur alacağız bu oyunu.
Kanka uçak geliyor. Uçak geliyor, uçak kaç.
Yatmaz o ya.
Vallahi atar. Ben sana söyleyeyim. Kaç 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 kaç.
Vallahi atıyormuş. Atmamış lan.
Araba gidiyor.
Aynen gördüm. Safe neresi abi? Safe'teyiz galiba biz.
Kanka bu tepenin arkası da mı safe acaba?
Kime sıkıyorsun lan?
Patlat patlat patlat, güzel.
Kanka yakın mesafe girme ya. Ar çok seri. Keleş de. Abi Magnum'u çılgınlar diyordur ya şu anda.
Magnum mermisi de bitmiyor ki. İki tane var ya.
Kanka az geri gel geri gel.
Ha, camda adam.
Ananı sikeyim.
Vurdum beat. Hoppa! Selamun aleyküm.
Tek miydi o?
Bir tane daha var. Biri keleş sıkıyordu, biri magnum.
Biri sniper sıkıyor abi.
Tamam sen çık buradan Ahmet, yeter.
Biri sniper sıktı oğlum.
Tamam yeter, bunu vurduk. Bir kişi kaldı bu. Üç kişi kaldı işte, biri bu. Bir tane ikili takım var, onları bulmamız lazım.
Abi çok heyecanlı ya.
Uf, iyi vurdum ama.
Boy, boy, you know you really turn me on. Boy, boy, I love the way you move to this song. You got my booty twerking, turned up on the way you working all night, all night long.
Altta.
You got my body jerking with the way your hips are swerving all night, all night long.
Oğlum sen köyden gidiyoruz ya. Biraz aşağı gidelim. Abi bir beşer mi gidecek? Yavaş gidelim de. Artık çıkarken çıktık burada içerideyiz.
You got my booty twerking, turned up on the way you working.
Hayır, aha araba aşağıda var kanka. Tamam, bir araba var. İyi. Ama bu arkadan bulmamız lazım bizim.
You got my body jerking with the way your hips are swerving.
Bizim seyirci çıkmamız lazım.
You got my booty twerking, you got my body jerking, you got my booty twerking, you got my body jerking.
Gel kanka şu ağaçlara gidelim de. Adamlar gel. Sana görürsün söylerim.
Şey yapma, sabit durma. Aleykümselam. Bilgilendirirsin arkadaşlar. Oyun hunting gelirse yani uçayım. 5 kilimiz var. Hunting gelirse 5 kilimiz var. Şu anda 1 ve 2. Oo. Bir kişi daha var lan. Bir tane daha var. Aha araba var. Araba değil mi? Araba değil mi? Sağdaki var.
All night long.
Abi adam
You know you really turn me on, boy, boy. I love the way you move to this song. You got my body twerking, turns up on the way you working all night, all night long. You got my body jerking with the way your hips are swerving all night, all night long.
Bir attım abi. Hayda easy. Ben bakacağım hemen birazdan. Magnum'dan hunting koymuş kanka. Hunting alabiliyoruz mu ya? Dursun mu? Dursun ya, bir alayım da. Bir alayım, belki kullanmayız ya. Dursun. Doldurayım o zaman. Belki mermi falan biter, yeni satmayalım ya. Vuracağımız kadar adam vurduk zaten. Hunting kullanamaz ya. Şeyimizi vurabiliriz. Ya korkuturuz en azından ya.
Buraya vermiş buraya.
V vermiş kanka, SB'nin en altı.
Yürü yürü ağaçlara koş.
Elektrik. Elektrikte adam varsa sıkıntı büyük.
Biri sıkıyor ha.
Nerede lan?
Hunting var. Win alırsanız.
Yani Hunting PS
Aynen. Sniper atıyorum ben ya. Kullanmayacağım.
mermilerini al bari, mermileri kal.
Abi mermiler duruyor ya. Bomba alayım ben de.
Burası boşmuş aslında, burası güzel coverlanır ha. Peki taşta adam var mı? Orada yok.
Burası güzel de. Ellerim terledi ya.
Abi çok heyecanlı ya.
Arkamızdan falan biri çıkmaz inşallah. Onların arabası vardı ya. Polis arabası vardı onların.
Ben bir kit atayım da kit yok nasıl olsa. Abi ya oyunu kes ya. Ha polisi gördüm geliyor. Ha bir tane de adam var, tek adam var bak gördün mü?
Nerede görmedim, dur. Gördüm.
Onlar sıkışacak şimdi.
Tamam bekle. Onu vurdular, güzel.
Öndekini iki tane vurdum. Arkada kaldı şu anda.
Gaza öldü biri gaza. Bir kişi kaldı, bir kişi gel.
Hadi bir kişi kaldı. Tamam da.
Ben soldan kavruluyorum, bomba atacağım, bekle Ahmet.
Sağdan ben gidiyorum da çok açım ya. Taş lazım. Şu taşa geçersem easy. Sıkıyor ananı sikeyim sıkıyor.
Yeme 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 yeme.
Yedim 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 yedim. Çok yedim. Yemedim yemedim. Tamam.
Öldü.
Hadi eyvallah.
Hadi eyvallah. Bombaya kafa attı.
Oha win aldık amına koyayım.
Win aldık oğlum. Hayırdır la.
Boy, boy, you know you really turn me.